Ah çekersin. Güneşten kaçar gölge ararsın. Neden diye sordum, ah çekersin. Gölgeden kaçar güneş ararsın. Neden diye sordum, ah çekersin. Haline bak, hiç memnun değilsin. Ateş içinde yanar dönersin. Yandığında suyu beğenmezsin. Neden diye sordum, ah çekersin. Havalısın, adam beğenmezsin. Önünü arkanı göremezsin. Yol yordam diyorum, bilemezsin. Neden diye sordum, ah çekersin. Elin adamı alır dümeni, dost çarmıhına gererler seni. Bu hallerin ne eski ne yeni, neden diye sordum, ah çekersin. Gülmez divane gibi gezersin, nabzına göre şerbet verirsin. Sen bu alemi ne zannedersin? Neden diye sordum, ah çekersin.